Sözlerimin başında yetmiş beş yıldır Filistin, Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı işgal ederek yağma, şiddet ve terör metotlarıyla bölgemizde akan masum kan ve gözyaşının baş müsebbibi Siyonist iş, işgalci İsrail rejimini telin ediyorum. Yıllarca Orta Doğu'da Filistin sorunu başlıkları atarak meseleyi saptıranlara diyorum ki Orta Doğu'da bir Filistin sorunu yoktur. Filistinlilerin topraklarını zorbalıkla işgal eden, evlerini başlarına yıkan, milyonlarca Filistinliyi sürgün eden, milyonlarcasını duvarlarla çevrilmiş, en temel insani ihtiyaçlara muhtaç açık cezaevine dönüşmüş halde Gazze'de, El Halil'de, Batı Şeria'da, öz vatanında mahkum halde yaşatan Siyonist işgalci bir İsrail sorunu vardır. Bugün şu anda Gazze yine acımasızca bombalanıyor. Filistinlileri bu savaşın sebebi olarak görmek hakikati perdelemektir. Siyonist İsrail rejimi bölgedeki tüm şiddetin baş ve tek sorumlusudur. Filistin halkının meşru direnişine kimse gölge düşürmeye kalkmamalıdır. Bakınız, terör devleti İsrail'deki muhalif siyasiler durumun vehametini şu şekilde ifade ediyorlar. Yerleşimcilerin hükümetin himayesinde işgal altındaki topraklarda çılgına döndü, Mescid-i Aksa'ya saygısızlık ettiği ve Huvara'da yeni bir pogrom gerçekleştirdiği şok edici bir hafta geçirdik. Sonunda çok ciddi bir gerilimle uyandık. Hükümetin ilk günden bu yana körüklediği bu savaş tüm bölgeyi tehlikeye atıyor. İsrail'deki faşist hükümetin işgali sürdürme amacıyla işlediği suçlar durdurulması gereken bölgesel bir savaşa yol açacak. Değerli milletvekilleri, Filistin davası, Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın muhafazası Türkiye için muhalefeti ve iktidarı birleştiren ortak bir tavır ortaya koyabildiğimiz, geleceğimizi yakından ilgilendiren önemli bir meseledir. Filistin'de Müslüman kardeşlerimize, inanç ve değerlerimize, kutsal emanetlerimize karşı yapılan bilinçli yok etme girişimleri topyekün bir savaşa dönüşmek üzeredir. Tam bir soykırım planlanmıştır. A B D ve Batı ülkeleri bu planlı soykırıma tam destek veriyorlar. Terör devleti İsrail Gazze'yi bombalamaya devam ediyor. Ateşkes, arabuluculuk sözlerine dahi tahammül edemiyorlar. Avrupa Birliği yardımlarını kesiyor. Ne yapacaklar? Batı'nın bu kanlı iştahını ne dindirecek?
İki milyon Gazze'linin kanı yetecek mi? Gaz odaları mı kuracaklar Filistin'de? Değerli vekillerim, zaman kalbimizle, dilimizle ve ellerimizle Filistinli kardeşlerimizin yanında dimdik durma zamanı, destek olma zamanıdır. Bölgemizde istikrarsızlık ve kaosun devam etmesini bölmek ve sömürebil-, sömürebilmek için stratejik bir amaç olarak belirlemiş olanların bu kıla kanlı planlarını bozabilecek tek güç Türkiye'dir. Savaş naralarıyla, topu tüfeği, uçak gemileri ve Armagedon hayalleriyle bölgeye üşüşen A B D ve batılı ülkelere karşı savaş değil, barış için İslam ülkelerini ve bu büyük kaostan etkilenecek bölge ülkelerini harekete geçirebilecek tek ülke de Türkiye'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu tarihi süreçte inisiyatif almalıyız. Bu büyük yıkımı engelleyecek her çaba çok değerli ve kıymetlidir. Bölge ve İslam ülkelerinin parlamentoları ile temasları artırarak ortak bir vicdani tavrı harekete geçirebilmeliyiz. Bakın, bu coğrafyada ilk günkü bombalamanın fotoğrafı. El Emin Muhammed Camii. Mimarisi Kubbetus Sahra'nın aynısı.